Bir kıvılcım yeter. Ormanlar yanıyor, hayat yok oluyor. Yaz aylarında sıcaklık artar, rüzgar kurur, toprak susar. Bu doğal ortam orman yangınları için adeta bir kıvılcım bekleyen barut gibidir. Peki bu yangınlar nasıl çıkıyor ve neler yapılmalı? En yaygın yangın sebeplerinin başında ihmal gelir. Piknik alanlarında söndürülmeyen ateşler. Ormana atılan cam şişeler ya da sigara izmaritleri. Bir anlık dikkatsizlik binlerce hektarlık yeşil alanı yok edebilir. Bazı yangınlar ise ne yazık ki kasıtlı çıkarılıyor. Rant için, terör amaçlı ya da düşmanca niyetlerle. Bu tür sabotajlar yalnızca doğayı değil, toplumun huzurunu da hedef alır. Anız yakma ya da bahçe temizliği sırasında kontrolsüz şekilde ateş kullanmak. Rüzgarın etkisiyle bu küçük alevler büyük yangınlara dönüşebilir. Tarımsal dikkatsizlik, ormanları tehdit eden bir başka önemli sebeptir. Bakımı yapılmayan elektrik hatları da yangınlara neden olabilir. Ağaçlara değen teller ya da eskiyen altyapı kıvılcım çıkarabilir. Bu nedenle teknik altyapının da düzenli kontrol edilmesi şart. Her birey orman yangınlarını önlemede sorumludur. Ateş yakmamalı, şişe ve izmarit atmamalı, şüpheli bir durum gördüğünde 112'yi aramalı. Doğayı korumak önce bireysel farkındalıkla başlar. Yangınlara karşı önlem sadece bireylerde değil, devlette de olmalı. Erken uyarı sistemleri, gözetleme kuleleri, yangın söndürme uçakları. Ekiplerin hızlı ve etkili müdahalesi felaketi önleyebilir. Birlikte hareket edersek ormanları koruyabiliriz.
Bir kıvılcım binlerce hektarı yok edebilir. Ama bir bilinç ormanları kurtarabilir. Sen de sorumluluk al, doğayı koru. Unutma, orman varsa hayat var.